Aydan, sana bir şey soracağım, bana doğruyu söyleyeceksin.
Sor, söyleyeyim.
Yağmur biriyle ortak bir yer açacakmış. Sakın inkar etme, Çilem her şeyi anlattı.
Ah Çilem, ah. Bak ağzında da hiç bakla ıslanmıyor bu kızın.
Ya şimdi baklayı, Çilem'i falan boş ver. Var mı böyle bir şey, yok mu? Sen onu söyle bana.
Yani şey...
Tamam. Tamam, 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 tamam Aydan, anladım, anladım. Tamam. Kimle açacakmış? Ne demek bilmiyorum ya. Ne demek? Ya sen Yağmur'la konuşmuyor musun? Sormuyor musun? Söylemiyor mu sana?
Konuşuyorum, sordum, mesaj attım ama söylemiyor.
Nasıl ya? Nasıl? Söylemiyor. Hayır yani biriyle... Biriyle ortak yer açacaksan niye kimle açacağını söylemeyesin ki?
Emre, bak aramızda kalsın ama... Yani ben de tam aynı şeyi düşünüyorum. Demek ki şu anda henüz bize açıklamaya hazır olmadığı biriyle açacak. Yani yoksa niye söylemesin? Niye söylemesin? Sır mı canım? Ne var ki? Söylerdi yani bence. Demek ki hazır değil.
Anneciğim, anneciğim Allah aşkına gel ya.
Gireyim evladım.
Gel anne.
Yani ben aslında dedim ki yani şuradan keki bırakıp hemen aşağı ineyim evladım. Hayır, burası sizin özel alanınız. Ben sizin özel hayatınıza girmek istemem çocuğum. Sonra on dört madde kuralı var biliyorsun. Hani yarın bir gün sağda solda kayınvalidem on dört madde kuralını ihlal etti dedirtmem. Dedirtir miyim?
Mümkün değil.
Anneciğim, yani şu on dört kurala gösterdiğiniz titizlik gerçekten gözlerimi yaşartıyor.
Aslıcığım yani annem şu maddelerin yüzünden eve adımını atamıyor.
Bırak çocuğum, bırak evladım, hiç sorun değil. Hiç sorun değil çocuğum, bırak. Yani benim tek amacım burada sizin boğazınızdan lezzetli bir şeyler geçsin. Tek derdim bu.
Yalancı Arife. Sonra Mehmet Ali kime çekti?
Neymiş?
Tek derdin boğazımızdan lezzetli bir şeyler geçsin. Eline sağlık.
Hadi afiyet olsun çocuğum.
Sağ ol anne.
Sağ ol anneciğim.
Hadi çocuğum.
Gelseydin.
Yok, gideyim aşağıya ben, gideyim.
Eline sağlık anneciğim. Baba. Kek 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 kek. Kek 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 kek.
Aç bakayım.
Kek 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 kek. Çay çay.
Dur Kerem. Ay. Evet. Bakalım.
Bakalım keki beğenecekler mi?
Sen şimdi çocukları boş ver de bana bir tabak kek ver. Bakalım ben beğenecek miyim?
Sana kalmadı, hepsini çocuklara götürdüm. Ha işte. Gördün mü? Aslı Hanım yemiyor. İnat. Ben yaptım ya, yemeyecek.
Açıyorum.
Vallahi anahtar kasayı açmazsa biz senin tabutun kapağını açacağız Hulusi.
Ya öyle söyleme minik. yirmi yıllık anahtar bu, açacak. Sabret.
Dönmüyor.
Dönecek minikciğim. Anahtar bu. Dönecek. Sabır.
Vallahi açıldı.
Bizde yalan olmaz minik. Biz müşteriye verdiğimiz sözü tutarız.
Vay anasını. Eğer elmaslar çıkmasaydı sen kömür olacaktın Hulusi. Seni pürmüzle yakacaktı Şehmuz abi.
Alsın o pürümüzü de e, mangal yaksın. Ete doysun Şehmuz abi. E, minikciğim artık bana müsaade. Bir vedalaşalım ya. Neler yaşadık seninle. Şehmuz abime de selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi. Çok özleyeceğim seni.
Yine bana kaldı ihale, iyi aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra aldat.
Neler yaşadık seninle.
Kaç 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 kaçmaya halim kalmadı vallahi ne büyük derdim. Bir yanda annem bir yanda yarim, yazdım reçeteyi kendime verdim. Yine bana kaldı ihale, iyi aile babası olmak zor.